Cep telefonlarınızı nasıl webcam olarak kullanırsınız? Bu videoda buna bakacağız. Programsız, hiçbir şeysiz, ütüde bile ekran kaydı aldırabilen, yani şu şeyin bile ekran kaydını alırım ya. Karşınızda ben. Şimdi öncelikle cep telefonunu kimler webcam olarak kullanabilir ya da kullanmak isteyebilir? Ondan bahsedelim. Şimdi farz edelim ki bir masaüstü bilgisayarınız var ve webcam'iniz yok. Webcam'e gidip para da vermek istemiyorsunuz. Elinizde cep telefonunuz var. Cep telefonunuzu webcam olarak kullanabilirsiniz. Bu arada bu kullanma yöntemleri tamamen kablosuz. Onun avantajlarına da birazdan geleceğim. Malum artık çoğu kişi evden ders yapıyor, online eğitimdeler. O yüzden webcam'e ihtiyaç duyabiliyorlar ve bilgisayarlarının, laptoplarının kameraları da kötü olabiliyor. Her zaman telefon kameraları o laptop kameralarından çok daha iyidir. Bu yüzden onlar da bu yöntemi tercih edebilirler. Tüm bunların yanında eğer ki YouTube'da canlı yayın yapmak istiyorum ya da Twitch'te canlı yayın yapmak istiyorum diyorsanız yine bu yöntemi kullanabilirsiniz. Kalkıp bir capture karta ya da webcam'e para vermeden önce bu telefonlarınızı kullanarak yayın yapıp neyiniz eksik neyiniz değil görebilirsiniz. Dediğim gibi bunlar kablosuz. Hemen size bunları göstereceğim. Şimdi isterseniz fazla uzatmadan hem iOS'te hem de Android'de cep telefonlarınızı nasıl kablosuz webcam olarak kullanabilirsiniz ona geçelim. İlk önce elimde bir tane Android telefon var. Şimdi cep telefonlarımıza DroidCam uygulamasını indiriyoruz. Bunu hem Android'de hem de iOS ekosistemli cep telefonlarında yapabiliyoruz. DroidCam uygulamamızı açtıktan sonra bilgisayardan da uygulamamızı açıyoruz. Yükleme işlemini hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Next diyorum. Next diyorum. Zaten çok küçük bir program olduğu için ne çok fazla yer kaplıyor, ne indirmeniz çok uzun sürüyor, ne de çok uzun bir şekilde yükleniyor. Çok kısa bir şekilde oluyor her şey. Şu an programımın yüklemesi bitmek üzere ve finish diyorum. Artık programım yüklendi. Şimdi DroidCam uygulamasını da açtığım takdirde karşıma benden IP isteyen bir ekran çıkıyor. Burada şöyle önemli bir nokta var. Aynı Wi-Fi ağına bağlı olmanız gerekiyor. Yani bilgisayarınız masaüstü olabilir, laptop olabilir, kablolu ya da kablosuz bağlı olabilir. Ama kullanacağınız telefon da aynı şekilde aynı kablosuz ağa bağlı olması gerekiyor ki yani aynı ağ üzerinden bu transferi, görüntü transferini yapabilsin. Şimdi telefonumuzun ekranını şu an görüyorsunuz. Telefonumuzda bir Wi-Fi IP adresi veriyor. Hemen bu IP adresini bilgisayarımıza giriyorum. Hemen start diyelim. Bekliyorum. Evet. Şu an telefon ekranımı da bilgisayar ekranımı da görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Şu an telefonumdaki görüntü bilgisayarımda İzleyebiliyorsunuz. Hatta şöyle kendime çevireyim. Şu anda telefon kamerasına bakıyorum. Şimdi bu olay ne işimize yarayacak? Kısaca ondan bahsedeyim. Dediğim gibi cep telefonu kameraları webcam kameralarına göre daha kaliteli olduğu için görüntünüzü karşıya daha kolay bir şekilde iletebileceksiniz. Aynı zamanda laptop kullanıyorsanız yani şey yapmanıza gerek yok. Sadece tek bir açıdan kurtuluyorsunuz. Karşınızda size alttan bakan o kötü beğenmediğiniz açıdan kurtulmuş oluyorsunuz ve farklı açılarla kameranızı artık yerleştirebiliyorsunuz. Başka ne işe yarıyor? Masaüstü bilgisayar kullanıyorsunuzdur. Yine aynı şekilde cep telefonunuzu webcam olarak kullanarak bu sorunu da çözebiliyorsunuz. Peki başka ne işe yarıyor? Böyle çok fazla işe yarıyor çünkü benim için. Yani mesela bir görüntülü görüşme yapıyorsunuz ya da bir şey yapıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Odanızdasınız ama başka bir yere birine göstermeniz gerekiyor. Mesela yurt dışındaki bir akrabanıza evin bir odasındaki bir şeyi göstereceksiniz. Kalkıp masaüstü bilgisayarınızı tutup götüremiyorsunuz ya da laptopu götürüp böyle taşımak çok saçma oluyor. Artık cep telefonunuzla böyle evin içinde geze geze yayın yapabiliyorsunuz, gösterebiliyorsunuz. Bu hem görüşmelerde hem de canlı yayınlarınızda çok rahat bir şekilde gerçekleşiyor ve işinize yarıyor. Canlı yayınlarınızda işinize yarıyor diyorum çünkü şöyle OBS gibi programlar bunu kamera olarak algılayabiliyor. Yani şu an DroidCam uygulamasını ben OBS'te kamera olarak tanıtabiliyorum ve gösterebiliyorum. Ama küçük bir ekranla çıkıyor şimdi karşımıza. Büyütebilirsiniz ama kaliteden bir tık kayıp yaşayacaksınız. Küçük bir şekilde köşeye koyduğunuz takdirde kimse hiçbir kalite kaybı görmez. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda canlı yayın yaparken sesinizin de telefondan gittiğini söyleyeyim. Yani telefona bir mikrofon takıp buradan konuşabilirsiniz. Ya da telefonunuzun sesi, mikrofonu muhtemelen bilgisayarınızın sesinden çok daha iyidir. Bu da böyle bir avantaj. Şimdi geldik OBS'e, biz bunu nasıl kamera olarak tanıtırız? Dediğim gibi program sayesinde cep telefonunuzu, bilgisayarınız kamera olarak görüyor. Şimdi OBS'e girdik. OBS'te sahneme ben yeni bir tane video yakalama aygıtı ekleyeceğim. Yani dediğim gibi bir capture kartı kullanıyorsunuz ya da webcam kullanıyorsanız yine video yakalama aygıtından görüyorsunuz. Aynı şekilde ben yine buradan video yakalama aygıtına girdiğimde bunu görmüş olacağım. Tamam dediğimde karşıma görüyorsunuz tamamen benim olduğum bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Yani bu benim bilgisayarımın webcam'i. Biraz önce sildim, temizledim. Böyle çok çirkin bir açı bana göre. Yani ben bir toplantı yapacak, bir iş görüşmesi yapacak olsam bu açıda biriyle görüşmek gerçekten istemem. Ya da bütün sınıf arkadaşlarımın olduğu bir derste insanların beni böyle bir açıda görmesini gerçekten istemem. Yani daha güzel bir açı isterim. Ya da yeni yayına başlayacağım. Yeni Twitch ya da YouTube herhangi bir yayına başlayacağım. Ne olacak? Hani çok amatör duruyor. Biraz daha profesyonel durması, biraz daha böyle düzgün bir yerden bakması lazım. Telefonum elimde ve programım açık. Bakın açımı şöyle yaptım. Kamerayı ters tutuyorum. Şöyle açımı bu şekilde yaptım. Buradan HD kamera benim bilgisayarımın kamerasıydı. Droidcam'i seçiyorum. Hop, karşınızda ben.
Yani görüntü farkını anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi böyle küçük ekranda geliyor şimdilik ama o konuda şu an yapacak bir şeyimiz yok. Görüntü farkı inanılmaz. Sadece kablosuz aktardığım için şu an bir tık kasıyor. Bu bizim bağlı olduğumuz internetten dolayı, yani yukarının internetine bağlıyız şu anda. Yoksa bu kasmaların hiçbiri olmuyor. Hatta ben bunu kullanarak YouTube'da canlı yayın yaptım. Peki ben neden bunu kullanarak YouTube'da canlı yaptım? Benim webcam'im yok muydu? Vardı. Profesyonel kameram da vardı. Neden bunu kullandım? Çünkü mesela benim 3 tane monitörüm var. Kameranın bir tanesi bana bakıyor. Oyun oynuyorum. İnsanların o 3 monitörü aynı anda görmesini istiyorum. Arkaya da bir tane kamera koyamadım. Yani ne yapmam lazım? İşte bir tane büyük, işte kaç bin liralık kamera alıp bir tane capture kart alıp falan kullanmam lazım. Ya da bir tane webcam alacağım bu iş için. Sadece onun için kullanacağım. Öyle bir şey yapmadım. Bu programı kullanarak cep telefonumu arkaya bıraktım ve insanlar cep telefonumun kamerasından, cep telefonumu kamera olarak kullandığım için bilgisayarlarımın tamamını görebildiler, yayınımı görebildiler. Siz de daha profesyonel yayınlar yapmak istiyorsanız, yani bir kameradan kurtulup birden fazla kameralı yayınlar yapmak istiyorsanız gerçekten bu açıdan çok işe yarayan bir şey. Dediğim gibi bu sadece Android'de değil, iOS'te de var. Aynı program olması neticesinde ikisinin mağazasından da DroidCam uygulamasını indirebiliyorsunuz. Ya benim cep telefonumun şarjı biter, yani bu böyle hep açık mı kalacak diyorsanız hayır, hiç gerek yok. Bunu kapattığınız takdirde aynı şekilde bilgisayar kayıt almaya devam ediyor. Bu konuda hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, bu videoda cep telefonlarınızı nasıl kablosuz bir şekilde webcam olarak kullanabilirsiniz, cep telefonunuzun kameralarının görüntülerini nasıl bilgisayarınıza aktarırsınız bunu gösterdim. Yani bu bana göre çok yararlı bir şey çünkü ben şahsen bunu kullanıyorum. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu programlardan herhangi birini kullanıyor muydunuz? Bundan sonra kullanacak mısınız? Kullanacaksanız da nerede kullanacaksınız? Yani EBA'da mı kullanacaksınız ya da yayın mı yapacaksınız ya da ne yapacaksınız? Yani lütfen kullanım alanlarınızı da bizle paylaşmayı unutmayın. Benzer uygulamalar, benzer bildiğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda da belirtmeyi unutmayın arkadaşlar ki herkes bu tür uygulamalardan yararlanabilsin. Umarım yararlı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.